Evet sevgili canlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir kısır yapacağım. Kısırımız için tenceremizi alalım. Tenceremize bir su bardağından iki parmak eksik yağımızı dökelim. Ocağımızın üzerine aldığımız yağımızın içine iki su bardağı kısırlık bulgurumuzu boşaltalım. Evet, iyice karıştıralım. Bir yemek kaşığı salçamızı koyalım. Hafif kavurduktan sonra tüpümüzün altını söndürelim. iki su bardağı sıcak suyumuzu tenceremize ekleyelim. Evet, suyumuzu ekledik. Şimdi altını kapatalım. Yarım dakika dinlenmeye bırakalım. Evet, kısırlık malzememiz için beş altı tane soğanımız var. Yarım demet maydanoz, dört yaprak kıvırcığımız var. Şimdi bunları küçük küçük doğrayalım. Evet, küçük küçük doğrayalım. Evet, maydanozumuzu küçük küçük kıyalım. Şimdi kıvırcığımızı küçük küçük doğrayalım. Evet, dinlenmiş olduğumuz kısırımızı aldık, soğumuş. Şimdi kenarda doğradığımız karışımımızı tenceremize boşaltalım. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Bir tatlı kaşığı acı biber. Bir tane limonumuzu sıktım. Limon suyu. İyice karıştıralım. İyice karıştırdık. Siz isteğe göre nane koyabilirsiniz, dereotu koyabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış bir şey. Evet, kısırımız mükemmel oldu. Evet, kısırımız servise hazır. Ben salatalıklarla küçük küçük süslüyorum. Siz de isteğinize göre süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun sevgili dostlar. Kanalımı izleyip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.